Baba, şimdi Mustafa baya baya eve mi gelecek?
Duydun kızım doktoru. Artık burada helak olmasının anlamı yok.
E peki ev halkı ne der?
Sen ona kafanı yorma şurası.
Geldiniz mi?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi misin Mustafa?
İyiyim baba. Zaten ben depremi de hissetmedim ki. Şey, bina hasarlıymış ya, ondan oldu galiba. Korktunuz mu?
E korktuk tabii.
Sen de korktun mu Nilay?
Tabii.
Ne bileyim ben gelmezsiniz sanmıştım.
Olur mu oğlum öyle şey?
Allah razı olsun, sağ olun.
Mustafa, biz buraya sadece seni görmeye değil, alıp eve götürmeye geldik.
Nasıl?
E doktor artık çıkabileceğini söyledi.
Dışarı. Çıkabiliyorum yani şu an.
İyileştin çok şükür.
İyileştim çok şükür. Ee, şu an biz istersek dışarı çıkabiliyor muyuz?
Hadi bakalım. Topla eşyalarını çıkalım.
Ee, bir şey almayacağım baba ben buradan. Ee, bir tek oğluma yazdığım günlük var. Onu alıp çıkacağım. Dışarıda temiz bir sayfa açmak istiyorum.
Mustafa, sen oğlumuza günlük mü yazdın?
Evet. Burada öyle otururken onunla konuşuyor gibi bir şeyler yazdım. İnşallah ileride okur. Bir şey yok. Tamam.
Peki.
Biz nereye gidiyoruz?
Önce Nilay'a uğrayıp bir torunu alacağız. Oradan evimize gideriz oğlum.
Ben hiçbir yere gelmiyorum baba. Ben evimde gayet mutluyum. Oğlumu da bırakamam. Abdullah'ımı babasını alır getir götürürüm.
Olur mu öyle şey kızım?
Baba müsaaden olursa benim yerim karımın yanı. Ben kimseye huzursuzluk vermek istemem.
Ne münasebet ya? Kime huzursuzluk vereceksin ki?
Nilay, sen de kalmama müsaade eder misin? Söz veriyorum seni ya da oğlumu üzecek hiçbir şey yapmayacağım.
Oğlumu babasından ayıracak kadar vicdansız değilim. Buyur tabii gel.
Allah razı olsun.
Gözümüzün önünde olsan daha iyiydi tabii.
Merak etme babacığım. Ben ona bakarım.
Neyse. Siz birkaç gün baş başa kalın. Biraz kafanızı dinleyin. Sonra yine konuşuruz, tamam?
Ben evimi kaybetmiştim baba. Geri buldum. Onu kazanmak için de elimden geleni yapacağım.
Baya baya eve geliyor yani.
Vallahi geliyor.
Hayır, babam niye bana bir şey söylemedi onu anlamıyorum ben.
Ya Fatih, hepimizi öldürmeye çalışan adam bu eve geliyor. Sen buna mı takılıyorsun ya?
Doğa rica ediyorum sarma bana ya. Uğraşamayacağım seninle.
Ay sus Allah aşkına.
Üf, zaten iyileşmemiş olsa niye tutup buraya getirsin babam?
Ay zaten diken üstündeyim. Bir de siz germeyin beni.
Ya şimdi tekrar sana saldırırsa?
Ay.
Hiçbir şey hatırlamıyor dedik ya, günlerdir de bunu konuşuyoruz ya.
Ay imdat. Susun iki dakika ya.
Işıl, ee, bu arada şey soracağım sana. Babam şirketten yarın bir para transferi yapacakmış da. Senin ilgisi var mı bunun?
Hayırdır canım? Bizim harcamalara da mı karışır oldun? Öyle öyle. Kendini çok önemli sanıyor ya o. Fatih'cim, aynı evin içinde yaşıyor olabiliriz. Tamam, şirketin başına da sen geçtin, anladık. Ama baban daha ölmedi. Hı? O ailenin başı o. Yani senden izin alacak hali yok herhalde.
Zaten kimse...
Efendim, geldiler.
Tamam sakin olun. Adam hiçbir şey hatırlamıyor zaten.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hayırlı akşamlar.
Baba? E abim nerede?
Çıkartmadılar mı? E aldım diyordun.
Burada kalmak istemedim.
İsabet olmuş. Yani kusura bakmayın ama evde iki tane çocuk var. Birinin de onları düşünmesi lazım.
Doğan'ın da haklı olduğu yerler var tabii. Ama biz aileyiz, hallederiz. Mustafa'nın da gözümüzün önünde olması iyi olur.
Allah senden razı olsun Işıl. Ama ailesiyle vakit geçirmek istedi. Nilaylar'da kalacak.
Hmm, hap kadar evde nasıl yaşayacaklarsa. Neyse, Mustafa iyi ama değil mi? Yani bayağı kendinde.
Hiç hastalanmamış gibi. Zaten hatırlamıyor.
İyi iyi baba, çok şükür yani. Sağlıklı olsun da nerede olursa olsun önemli değil.
Aynen öyle.
Biz de yarın ben şirkete geçmeden bir uğrarız hayatım.
Ay acelenle be adam, bir dur ya, bir dur. Adam bir kendine gelsin. Allah Allah. Başında kalabalık etmeyelim biz.
Yok yok, gitmek lazım. Hep beraber gidelim. E hatırlamıyor dediniz. Belki bu sefer beni sever, ön yargılı yaklaşmaz. O yüzden dedim.
Hadi soframıza geçelim.
E, yok baba, biz yemeğe kalmayacağız. Bu Asil denilen herif hatasını anladı. Geldi özür diledi.
Hmm.
Akşam da Doğa'yla yemeğe davet etti bizi, bakalım oraya gideceğiz.
Allah Allah, Asil'e baksan. Hiç öyle burnundan kıl aldıracak bir tipe de benzemiyordu.
Dize getirdik diyelim.
İyi hadi bakalım. Afiyet olsun. Ben de karımla baş başa yerim.
Afiyet olsun.
Ben de hazırlanayım.
Hadi geleyim ben de.
Ay gel.